Zakir!
Hey dur!
Alo?
Telefona bakman neden bu kadar uzun sürdü şapşal?
Teşekkür ederim, sağ olun. Prema?
Misri'nin bebeği neden orada? İyi ama onun oyuncak bebeği elinde.
Sahipsiz gördüğünüz eşya bomba olabilir. Herhangi birinden şüphelenirseniz derhal alanda bulunan polislere durumu bildirin.
Bence çok büyük bir eylem hazırlığı içindeler.
Bu mu? Olamaz, bu bir bomba. Herkes alanı boşaltsın hemen. Hadi!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.